Bir olmak güçlü olmak için kafi değildir Aliyar Bey. Kendi milletimizden, kendi dinimizden olmayan mazlumlara da kol kanat germenin vaktidir.
Hengamenin bir perde gibi örttüğü toz bulutu biraz olsun dağılınca ahalinin ahvali ortaya çıkmıştır Ertuğrul Bey.
Bir yanda Vasilius'un zulmü, bir yanda açlık. Bütün gayrimüslimler perişandır.
Buraya geldiğimizde bizim de bir lokma aşımız yoktu artık bey. Hallerinden anlarız. Elimizde avucumuzda ne varsa paylaşacağız.
İnsanların nicedir aş gibi, su gibi bekledikleri şey emniyettir, refahtır, merhamettir Ertuğrul Bey.
Bundan sebep bize büyük iş düşer Aliyar Bey. Gayrı yeni bir düzen kuracağız. Tedbiri elden bırakmadan, zaferimizle kibirlenmeden daha çok çalışacağız. Sadece toprağa değil, içinde yaşayan tebaanın da gönlünü fethetmezsek muzaffer olamayız.
Bu ahval başta Tekfur Vasilius olmak üzere tüm düşmanlarımızın uykusunu kaçıracaktır Ertuğrul Bey.
İsteğimiz tam olarak da budur Aliyar Bey. Biz insana insan olduğu için kıymet vereceğiz. İnsanı ve tüm kainatı Allah yarattığı için başüstünde tutacağız.
Nicedir Vasilius itinden haber yok Ertuğrul Bey. Nerededir, ne yapar bilmeyiz.
Vasilius aldığı yaranın intikamını almak isteyecektir. Mutlaka büyük bir oyun peşindedir. Aldığı mağlubiyetler imparatoru da tedirgin edecek. Bundan sebep mutlak suretle destek kuvvet göndereceklerdir.
Destur var mıdır beyim?
Gel Samsa.
Bağışlayasın beyim. Ancak mühim bir havadis vardır.
Tekfur Vasilius!
Nikolas.
Büyük Komutan Vasilius. Emrinizdeyiz.
İmparatorluğumuzun koruyucuları, korkusuz savaşçılarım, kalenize hoş geldiniz. Uzun yoldan geldiniz, gidin dinlenin.
Sadık dostum Nikolas. Nicedir bu anın gelmesini bekliyordum. Hadi konuşacak çok şey var, gel benimle.
De hele Dumrul.
Emrin üzerine kaleyi izlerdik beyim. Kaleye Nikea'dan büyük bir birlik geldi.
Lakin bu sefer daha da kalabalıklar beyim.
Demek nicedir devam eden uğursuz sessizliğin sebebi buymuş Ertuğrul Bey. Vasilius hazırlık yaparmış.
Vasilius niyetini açık etmiştir. Gelen birlik kaleyi savunmaya değil, kanımızı dökmeye gelmiştir. Bu onların aldığı son nefestir. Gayrı ciğerlerini söküp alacağız.
Böyle önemli bir bilgiyi nasıl olur da duymayız beyim?
Sultanın Nikea'daki gözü belli ki başına bir hal gelmiştir.
O vakit ya saraydan bir çıkış yolu bulamadı ya da ifşa oldu Ertuğrul Bey.
Her iki vaziyette de canı tehlikededir.
İyiyim ben, sen koş.